Şöyle söyleyeyim, gripten yıkılıyor ortalık.
O.
Herkes grip, herkes grip hocam. Uçakta geliyoruz, otobüse biniyoruz, metroya biniyoruz. Hapşır, her taraftan ses geliyor.
Bakın soğan kürünü, evet.
Şimdi onun kürü çok önemli. Onu hemen yapalım diye sizi şey yapıyorum.
Tabii soğan kürü, hemen söyleyeyim kalkalım.
Kalkalım.
Soğan kürü uygulayan bayanlar şunu fark etmişler. Hocam ben soğan kürünü uyguladım, o kış gribe yakalanmadım.
Yakalanmadım.
Şimdi tam zamanı. Uygulayın 15 gün soğan kürünü.
Buyurun hocam. O zaman nasıl uygulayacağımızı haftanın kürlerine geçerek gösterelim. Evet, evet. Profesör Saraçoğlu'yla Sağlıklı Yaşam'da haftanın kürleri bölümünde griple mi başlayalım?
Griple başlayalım
Evet,
Evet.
isterseniz.
mutlaka onunla başlayalım. Benim de ses gitti gidiyor.
Ben Serpil kızım şeyden önce söyleyeyim. Bakın soğan kürünü uygularsanız ince kahverengi kabuğunu soyun, dörde bölün ve 5 dakika 1,5 bardak suda kaynatın. Günde 2 defa sabah bir de akşam içeceksiniz. İkisinde de taze hazırlanacak. Gastrit ve ülseriniz varsa uygulayamazsınız. Dolayısıyla o kış size şey ilişmez.
Grip.
Grip ilişmez, böyle bir şey. Ama kür olarak da çünkü bazıları içmek istemeyebiliyor filan. Şimdi kürümüzü bu şeyi gösterelim.
Evet.
Ya müthiş bir şey bu.
Dört gözle, can kulağıyla hocam şu anda gribe karşı ve soğuk algınlığı ve gribe karşı kürümüz. Nedir malzemelerimiz?
Şimdi soğuk algınlığında verdiğimiz bizim burada hocamızın verdiği ürünlerdir bunlar, bitkilerdir. 7 tane karışımımız var. Buraya da koydum zaten önümüze.
Şu bölge.
Evet, şu bölge havlıcan var, içerisinde tarçınımız var, papatyamız var, karanfil var, zencefil ve kekiğimiz vardır bizim burada. Yalnız bunları şöyle bir tutam şeklinde ayarlaması gerekiyor. Bunu da şöyle yapacaklar. Yine kaynamış olan bir su bardağımızın içerisine burada bir tatlı kaşığına ya da bir tutama gelecek şeklinde ayarlasınlar bunu. Kaynayacak suyumuz.
Küçük küçük parçalayabilirsiniz yani. Hepsini boşaltabilirsin kızım içine.
Şöyle biraz bir.
Bravo. Hocam bu yedili karışım. Bak yedili karışım. Yani bir 7 yılımı aldı diyebilirim. Şunun kombinasyonlarını bir araya getirmek.
Eminim çünkü siz hiç böyle karıştırmazsınız.
Evet. Yani bu özellikle hepsi baharat bunların.
İlk defa.
Yani Havlıcan, karanfil, zencefil, tarçın, papatya, kekik bunlar birer birer baharat. Yani Osmanlı mutfağının belki papatyaya şey diyebilirler. Ya hocam baharat değil de o yiyip içilmiyor filan. Öyle bir şey fikir söyleyebilirler. Doğrudur. Fakat papatyanın kimyasına ihtiyaç var burada. Bu yedinin dengelenebilmesi için yani
İşte bu. Baharda ne dedik hocam biz? Nisan falan da değil mi? Papatyalar çıktığında lütfen toplayıp kurutun demiştik.
evet.
İşte geldi papatya. Sonra gidip alınmasın bu parayla.
Evet.
Sizin anlattığınız o kadar çok şey söylüyorsunuz ki hocam, işte çınar yaprağı toplayın, papatya, ısırgan. Aslında bunları toplansa neredeyse hiç 5 kuruş masraf yapmadan bu faydayı sağlamış olacağız. O yüzden değerli seyircilerimiz lütfen mevsiminde bunları toplayalım.
Tabii. Yani
Evde dursun.
güç denilen bir şey var biliyor musun? Bazı insanlar silah gücüne inanır, para gücüne inanır. Ne bileyim kartal mesela değil mi? Ne kadar güçlü bir hayvan. Orada serçe küçücük bir kuş yavrum ne olacak ki? Dişinin kovuğuna yetmez, ağzında kaybolur gider. Ama o güçlü kartal eğer oradaki serçe kuşu bir ağacın dalına konduğu zaman o kartalın gücü orada hikaye kalır. Kanatlarıyla böyle gelip açılıp o ağaca çarparsa ne olur? Kanadı kır. Bak küçücük bir kuş.
Evet.
Onun için güç çok farklı bir şeydir. Yani güç haktadır. Hak hiçbir zaman güçte değildir. Bunu bilmek lazım. Evet.
Evet.
Yani onun için bunun her birinin ayrı bir gücü var.
Kış çayımızdır yani burası kış çayı diye geçiyor çayımız. Arkasından da
Müthiş bir çay bu.
propolisimiz vardır. Bunu da yine böyle yarım su bardağına su koyacaklar. Yarım su, yarım bardak su.
Yarım bardak su.
Arkasından da propolisimizden 10 damla damlatacaklar bunu.
10 damla damlatıp alıyorsunuz.
Akşam yemeğinden 2 saat sonra içmeleri gerekiyor. Bir de andız pekmezimiz var bizim burada. Bu andız pekmezimizden de buradan bir yemek kaşığı alacaklar. Günün içerisinde yani 3 öğünden birinde bunu günde bir defa alacaklar.
Yani Hüseyin şunu söyleyeyim. Eğer birisi diyor ki benim geçmeyen öksürüğüm var.
Evet, söyleyeceğiz demiştik.
Ha, soğana geldi.
Soğandaydı, evet.
İstiyorsan şimdi söyleyeyim onu.
Söyleyin hocam, tabii ki.
Bakın andız pekmezi inatçı öksürüklerde birebirdir. Şimdi Anadolu reçetesini vereyim size. Atalarımızdan gelen bir reçete. Bir yemek kaşığı soğan suyu.
Bir yemek kaşığı bal karıştıracaksınız. Yani sonra bir çay kaşığı bundan alacaksın. Ağzında bekleteceksin. O kendisi salyanızla, yani tükürük bezlerinizin salgıladığı tükürükle aşağıya doğru inecek. Gün içerisinde bunu bitirin. Ertesi gün bir daha yap. Bak bakalım o kronik öksürük ne oluyor? Bu Anadolu reçetesidir. Anonimdir, millidir. Dolayısıyla Anadolu Lokman Hekimliğine ait bir bilgi bu. Söyleyeyim.
Bu kış çayımız da bizim burada yedili karışımımızla 4 dakika kaynayacak. 4 dakika kaynadıktan sonra sıcakken süzülüp ılık olarak içilmesi gerekiyor ve günde 2 defa yapacaklar bunu. Yemeklerden 2 saat sonra şeklinde alabilirler.
Peki. Şimdi
Dikkat dağınıklığı.
dikkat dağınıklığı. Ama tabii buna bir şey söylemek gerekiyor.
Dikkat dağınıklığı.
Hocam bunu grip ve soğuk algınlığına karşı önce olmadan önce mi içelim? Şimdi koruyucu olarak mı içelim yoksa olduktan sonra mı içelim?
Şimdi bu kış çayını grip çayı da diyebilirsiniz. Yani günde bir tane hazırlayın.
İç.
Yani bundan hiç bir şeyi yok, bir zararı da yok.
Zarar.
Dolayısıyla önlemiş olursunuz.
İşte önemli olan o zaten.
Bakın, çocuklarınızı okula gönderirken değerli seyircilerimiz, izleyicilerimiz, lütfen ada çayı gargarası yaparak gönderin. Bu kış aylarında baktınız ki grip var, boğaz enfeksiyonları artmış, akşamdan hazırlayın. Çocuğunuz yatağa giderken ada çayı gargarasını yapsın. Diğer yarısı da sabah okula gitmeden gargarasını yapıp gönderin. Büyük oranda önleyici ve koruyucudur. Evet, faranjite, tonsilite ve gribe karşı.